Hayatın kıyısında duran Zehra, yıkılmış bir kadın değil artık. Gözlerinde yanan o ateş, geçmişin küllerinden yeniden doğan bir kadının habercisiydi. Etrafındaki sessizliği bile güce dönüştürmeyi öğrenmişti. Kalbindeki fırtınalara rağmen yürümeye devam etti. Her adımında eski acıları ayaklarının altına seriyor, yenilmez bir iradeyle yol alıyordu. Evin içindeki gerilim elle tutulur gibiydi. Göz göze gelmemek için herkes kaçarken, Zehra'nın duruşu duvardaki çatlaktan fırlayan bir güneş ışığı gibiydi. Hiç kimse onun suskunluğunun ardında bu kadar büyük bir hesaplaşma sakladığını bilmiyordu. O, sessizliğini kalkan yapıp içine gömülen her şeyi bir silah gibi kuşanmıştı. Ali, yıllarca kendinden bile sakladığı duygularla yüzleşmek zorunda kaldı. Artık Zehra'nın gözlerine bakınca orada korku değil, meydan okuma vardı. Bu değişim onu sarsmıştı. Çünkü Zehra artık eskisi gibi affetmeye, sineye çekmeye hazır bir kadın değildi. O, kendi hakikatinin izinde yürüyen bir neferdi. Meryem'in yalanları bir bir dökülürken, evin içindeki taşlar yerinden oynadı. Artık kimse eski dengelere güvenemezdi. Herkes bir sırra sahipti ve bu sırlar, Zehra'nın sessiz adımlarında yankı buluyordu. Herkesin içine sızan bir huzursuzluk, onun dimdik yürüyüşünde yankılanıyordu. Geçmişin karanlık koridorlarında kaybolmak yerine, Zehra şimdi kendi ışığını yakmıştı. İhanetin izlerini yüzünden değil, gözlerinden sile sile ilerliyordu. Artık gözyaşları değil, kararlılık vardı yüzünde. O artık kurban değil, hesabı sorulan bir gerçekti. Çocuklarının gözünde yeniden bir kahraman olmak istiyordu. Onlara, kimseye boyun eğmeyen bir annelik mirası bırakmaya kararlıydı. Bunun için önce kendi içindeki zincirleri kırması gerekiyordu. Ve bunu başardı. Kırık dökük kalbini, çelik gibi bir iradeye dönüştürdü. Evin büyük odasında Zehra'nın sesi yankılandığında, herkes durup onu dinledi. Çünkü onun sözü artık bir mahkeme kararı gibiydi. Artık korkmuyordu. Geri çekilmiyordu. İçinde taşıdığı acıyı silaha çevirmişti. Her cümlesi, geçmişin intikamını alır gibiydi. Sokaklar bile onu tanımakta zorlanıyordu. Başörtüsünü daha sıkı bağlamış, gözlerini daha kararlı açmıştı hayata. Onun bu yeni hali, herkesin ezberini bozuyordu. Artık arkasında duran değil, önünde yürüyen bir kadındı. Cesaretiyle yol açan, sessizliğiyle devrim yapan bir kadındı. Bir gece, yıldızlar bile ona hayran kaldı. Balkonda tek başına otururken, içinden yükselen güç gökyüzüne ulaşmış gibiydi. Artık yalnızlık bile ona düşman değil, sırdaş olmuştu.
Çünkü o, yalnızlığın içinde kendiyle barış yapmıştı. Kapı çaldığında herkesin kalbi durdu. Ama Zehra dimdik yürüdü kapıya. Ne geçmişten korkusu vardı artık, ne de geleceğin belirsizliğinden. Çünkü o artık kendi hikayesinin yazarıydı. Ve bu hikayede kimse onu susturamazdı. Akrabalar, komşular, herkes bu değişime şaşırıyordu. Zehra'ya acımak artık kimsenin aklına gelmiyordu. Onunla gurur duyuyor, ona hayranlıkla bakıyorlardı. Çünkü onun duruşu, herkesin içindeki uyuyan kadını uyandırıyordu. Geçmişte ona susmayı öğretenler, şimdi onun sözleriyle sarsılıyordu. Onun her bakışı, yılların suskunluğuna bir tokattı. Zehra artık sadece kendisi için değil, susturulmuş tüm kadınlar adına konuşuyordu. Ve bu sesi kimse bastıramıyordu. Evdeki aynaya baktığında, artık tanımadığı bir kadın görmüyordu. Kendiyle barışmış, yaralarıyla yaşamayı öğrenmiş, güçlü bir kadın vardı karşısında. O aynada gördüğü yansıma, artık gurur duyduğu bir hikayeydi. Sonunda hayatın ona verdiği acılardan bir taç yaptı. Bu tacı gururla taşıyor, adımlarını korkusuzca atıyordu. Ve herkes biliyordu ki, bu kadının önünde artık hiçbir yalan duramaz, hiçbir kötülük barınamazdı. Çünkü o artık bir direnişin adıydı. Bir dönüşümün sesi, sessizliğin en çarpıcı çığlığı. Onu görmezden gelenler bile şimdi onun gücünü konuşuyordu. Zehra artık sadece bir kadın değil, bir devrimdi.